Merhabalar. Bu videoda birden çok Word penceresiyle aynı anda çalışmak için gerekli birkaç ipucundan bahsedeceğiz. Birden fazla Word belgemiz açıksa hepsini aynı anda göstermeyi, görüntülemeyi, ee, aynı belgeyi birden fazlaymış gibi ee, açıp üzerinde bir yer bir tarafa bakıp diğer taraftan görüntülemeyi, kopyalamayı göstereceğiz. Öncelikle şu tümünü yerleştir diye bir seçeneğimiz var. Aynı anda üç tane açık Word belgem var benim şu an. Tümünü yerleştir diyorum. üç tane Word belgemin üçünü de aynı anda açtı. Tabii ki küçük ekranda çok bir farkı, çok bir anlamı olmasa da bunları yan yana döşediğimiz zaman çok daha mantıklı gözükecektir tabii ki. Bu birinci ipucumuzdu. İkincisi, tek bir penceremiz açıkken bakın yeni pencere diye bir şey var. Aynı belgeyi klonlayacak ve örnek belge Docx iki nokta üstte iki şeklinde açtı. Diğerini de örnek belge Docx iki nokta üstte bir şeklinde aynı belgeden klonladı. Diyelim ki siz e, buradan bazı şeyleri değiştirmek istiyorsunuz ama eski halde kalsın istiyorsunuz. Şöyle klonlayıp burada değişiklik yapıp taslak olarak bunu mesela başka türlü kaydedebilirsiniz. Bu da bir yöntem. Kapatınca birincisi eski haline dönecektir. Üçüncü ipucumuzda şurada böl diye bir şey var. Bu çok kullanışlı bir araç. Mesela bazen yukarıdan bir yerlerden bir şeye bakıp aynı belgenin alt kısmında onu tekrar yazmamız veya ona göre bir şeyler yazmamız gerekebiliyor. Örneğin yukarıdan şöyle başlıklara içindekilerden bakıp aşağıda bir yerde de mesela şu sayfa benzetim araçları diyor. Şurada onunla ilgili bir şeyler yazmam gerekiyor vesaire. Aynı anda ikide bir yukarıya çıkıp aşağı inmek yerine buradan böl deyip şurada benzetim araçları iken şurada gelip içindekiler kısmında mesela o benzetim araçları yazan yerin oradan şuradan bakıp şuraya yazabilirim. Aslında aynı belge iki tane açık gibi gözüküyor. Diğerinden farkı diğerinde iki dosya haline getiriyor. Burada sadece aynı dosyayı iki pencere olarak gösteriyor. Bayağı işimizi kolaylaştıran üç tane seçenektir.